Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf hamuruyla harika bir mayalı poğaça tarifi paylaşacağım. İlk öncelikle hamurum için şöyle bir su bardağı sıcak suyumu kabıma alıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ılık süt, 2 çay kaşığı tuz, 2 şeker kaşığı şeker ve de 1 adet ben yaş maya kullanıyorum. Bunu alıyorum içine ve güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Mayamın da içinde erimesini sağlıyorum. Evet, mayam içerisinde eridi. Hamurum 5 ila 6 su bardağı arasında un alıyor. Ben şöyle yanıma ayarlamıştım unumu ve yavaş yavaş içerisine ekliyorum. Ele yapışmayacak kıvama gelene kadar unumu ekleyip yoğuracağım. Hamurum hazır. Şimdi mayalanması için bir 15-20 dakika kadar bekleyeceğim. Üzerine de şöyle bir streç film seriyorum ve 15-20 dakika kadar bekletiyorum. Evet, hamurumun mayası geldi. 15-20 dakika kadar beklettim. Çok da bekletmeye gerek yok. Zaten pişerken gayet kabarıyorlar. Şöyle avucuma şu büyüklükte alıyorum. Elimle açıyorum. Siz içerisine ister kaşar peynir, ister beyaz peynir, ister zeytin ya da boş bile yapabilirsiniz. Ama ben beyaz peynir kullanacağım. Şöyle içerisine beyaz peynirimi koyuyorum.
Bu tarafını birleştirip yuvarlıyorum. Ve de yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Evet, tekrardan alıyorum. Cevizden biraz büyük parçalar alıyorum şöyle. Çünkü dediğim gibi zaten kabaracak. Hem de tepsi mayası gelmesi için de bir 5-10 dakika bekleyeceğim. Hem de pişerken de yine kabarıyor. Şöyle beyaz peynirimi ekledim. Evet. Ve bütün hamurumu bu şekilde yapıyorum. Bütün hamurumuza şeklini verdik. Bir de 10-15 dakika kadar tepsi mayası gelmesi için bekledik. Şöyle 2 tepsi kadar poğaçam çıktı. Şimdi üzerlerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Yumurtamı sürdüm ve üzerlerine şöyle susamla çörek otu serpiyorum. Poğaçalarım fırına girmeye hazır. Yumurtamı sürdüm. Üzerlerine susam ve çörek otumu da serptim. Şimdi önceden ısıttığım 160-170 derecelik fırında altı ve üstü kızarana kadar, hafif pembeleşene kadar pişiriyorum.
Poğaçalarımı fırından çıkarttım. Şöyle bir 5-10 dakikada ilk sıcaklığının gitmesi için bekledim. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardılar. Şöyle puf pufluğunu göstereyim. Bakın bastırdığınızda bile direkt hemen geri kabarıyor. Hem puf puf hem çok lezzetli harika bir poğaça oldu. Şöyle içerisi de bu şekilde. Puf puf harika bir poğaça oldu. Çok az bir malzeme ile yapabileceğiniz hem çok pratik hem de çok lezzetli bir poğaça tarifi. Kesinlikle kalsa bile bayatlamıyor. Tadı da enfes. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.